Evet, çok kıymetli hocalarımla bir aradayız. Az sonra inşallah bir programımız olacak. Hocalarımızın şu güzel gününü, öğretmenler gününü tebrik ediyorum. Nice güzel günlere, nice güzel yıllara.
Evet, bugün Öğretmenler Günü. Birazdan da şu an Öğretmenler Günü yemeğindeyiz. Birazdan ozanımız Hüseyin abimiz bizlere, Hüseyin Karasu bizlere sazıyla, bağlamasıyla, türküleriyle eşlik edecek inşallah.
Selamünaleyküm. Öğretmenler Günü vesilesiyle bir aradayız. Allah birliğimizi daim etsin. Nicelerine
Güzelim ya abi. Canımsın abi. Seni seviyoruz. Şiirlerinle, seninle, güzel sesinle Allah razı olsun. Sağ ol, var ol abi.
Hüseyin abi, Allah seni nazarlardan korusun. O güzel sesinle bizlere müzik bestesi veriyorsun, besteni veriyorsun. Çok uykum var.
Hüseyin abim selamlar. İyi ki varsın. Vallahi şiirlerin, sözlerin, eserlerin maşallah büyük ustasın. Allah'a emanet ol.
Hüseyin abi selamünaleyküm. Seni seviyoruz. İyi ki varsın. Rabbim sana hayırlı güzel bir ömür nasip eylesin inşallah.
Sevdaya susadım, sevdaya yandım. Yok mu söndüreceğim can ahu gözlüm, can ahu gözlüm. Sahte gülüşlerine aldandım kaldım. Yok mu güldüreceğim can ahu gözlüm, can ahu. Bir çeşmeyim, bir pınar, bir göze.